Herkese merhaba. Bugün sizlere Huawei telefonlarda bulunan çok güzel ve çok işimize yarayacağını düşündüğüm bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamamızın adı Destek Uygulaması. Sizlere uygulamayı kısaca tanıtmak istiyorum.
Uygulamamız telefonların içerisinde yüklü olarak gelmektedir ama App Gallery üzerinden de kolayca erişim sağlayabiliriz. Destek uygulaması olarak görüyorsunuz. İçerisine girdiğimde sorun giderme bölümü var. Sorun giderme bölümünden cihazımızda yaşadığımız sorunlarla ilgili bize kolay çözümler sunuyor. Buradan yaşadığım sorunu seçtiğim zaman ee, bana çok güzel bir şekilde yönlendirme sağlıyor sorunumun çözümü için. Sorunumu burada bulamadıysam veya e, bana yardımcı olmadıysa beni Huawei'nin yetkili servis merkezine yönlendiriyor. Yine ona da uygulama üzerinden kolayca erişim sağlayabiliyorum. Yetkili servis merkezleri kısmına geldiğimde bana en yakın servis merkezini ve tüm yetkili servisleri görüntüleyebiliyorum. Burada görebiliyorsunuz. Ve en çok işimize yarayacak olan bir uygulaması var. Bakım modu. Bakım moduna da yine burada hızlı servisler bölümünden alabiliyorum. Bakım modu da e, cihazımı servise verdiğim esnada cihazımın içerisindeki kişisel verilere erişim sağlayamamaları için düzenlenmiş olan bir uygulama. Ben uygulamayı etkinleştirdiğim zaman cihazım sanki ilk alınmış gibi sıfır olarak gözüküyor. İçerisindeki hiçbir şekilde kişisel verilere ulaşılamıyor. Da onarım sırasında cihazımın içerisindeki verilerime ulaşılamamasını sağlıyor. Buna da ben cihazıma şifre koyarak etkinleştirebiliyorum. Yine bu uygulama üzerinden Huawei'nin düzenlemiş olduğu kampanyalar ve etkinlikler hakkında bilgi alabiliyorsunuz ve kolayca katılım sağlayabiliyorsunuz. Forum kısmı var. Forum kısmında ise Huawei ile ilgili güncel bilgiler ve aynı zamanda kullanıcıların da yayınlamış olduğu dokümanlara ve birçok farklı içeriğe ulaşabiliyoruz. Ben kısmına geldiğimde ise burada diğer kullandığım Huawei cihazlarıyla ilgili bunları buraya ekleyip onlarla ilgili de tek bir hesap üzerinden kolayca yönetebiliyorum. Ve aynı zamanda diğer cihazlarımla ilgili yardım seçeneklerini de görüntüleyebiliyorum. Cihazlarla ilgili birçok sorunla ilgili yardım seçeneği bu uygulama üzerinde mevcut ve benim gerçekten çok beğendiğim ve kullandığım bir uygulama. Sizin de takip etmenizi önemli tavsiye ediyorum.
Destek uygulamasını size kısaca tanıtmaya çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Daha detaylı anlatımları Huawei Türkiye sitesi üzerinde mevcuttur. Oradan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Hoşça kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.